Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Herkesin bildiği bu üç maymun bizim toplumumuzda da çevresinde olan biteni görmeyip ses çıkarmayanlar için kullanılan bir ifade. Hatta halk arasında literatürde üç maymunu oynamak olarak da adlandırılıyor. Medyada, sanatsal bir alanda ve kamu görsellerinde birçok farklı şekilde kullanıldığına da sık sık rastlıyoruz. Peki size bu üç maymunun aslında bilge maymunlar olduğunu söylesem? Evet, doğru duydunuz. Bu üç bilge maymunun Japonca olarak bilinen isimleri de var. Sırasıyla Mizaru, Kikazaru ve Iwazaru. Mizaru gözlerini, Kikazaru kulaklarını, Iwazaru da ağzını kapatan maymun. Yani Mizaru kötü gözle bakmamayı, Kikazaru kötü dinlememeyi, Iwazaru da kötü söz söylememeyi öğütlüyor. Simgeledikleri anlayış kötülüğü tamamen dışlamak, benliklerine işlemesini engellemek ve bu şekilde de her zaman doğru ve iyi düşünmek, konuşmak ve davranmak. Bu felsefe Japonya'ya Çin'den bir Budist tarafından getiriliyor. Tabii Çin'e de sekizinci yüzyıllarda Hindistan'dan giden Budist rahipler tarafından da geçtiği söyleniyor. Hatta Hindistan'daki anlayış aslında Vajra düşüncesi. Vajra üç gözü ve birçok eli olan bir tanrı, Hint tanrısı. Elleriyle sürekli gözlerini, kulaklarını ve ağzını kapatıyor. Böylece insanlara kötülüklere bulaşmama mesajı veriyor. Görmezsek, işitmezsek, konuşmazsak şeytan bize dokunmaz. İşimize karışmaz. Burada aklıma şey geldi. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın geldi bu Vajra düşüncesiyle birlikte. Benziyor bence. Her neyse, on yedinci yüzyılda Japonya'nın Nikko şehrinde Toshogu Tapınağı'nın kapısına yapılan bir oymada bu üç maymun var. Hatta maymunların üzerinde olduğu kapı sekiz bölümden daha büyük bir panelin parçası olduğu da, e, hatta bu panelin de Konfüçyüs'ün davranış kurallarının öğretisini temsil ettiği de biliniyor. Konfüçyüs'ün davranış kuralları da neymiş derseniz hemen onu da şöyle özetleyeyim. Uygun olmayana bakma, uygun olmayanı dinleme, uygun olmayanı konuşma, uygun olmayan şekilde hareket etme. Neden maymun figürü kullanıldığında merak ediyorsanız onu da söyleyeyim size.
Tamamen Japonca'daki küçük bir telaffuz benzerliği. Bu kelimeler yani Mizaru, Kikazaru ve Iwazaru Japonca'da olumsuz olarak görme, duyma ve konuşma anlamına geliyor. Fiilleri olumsuza çeviren zazu ifadesinin okunuşu Japonca'da maymun anlamına gelen saru kelimesinin okunuşuyla hemen hemen aynı. Yani Japonlar kendi dillerindeki bu benzerliklerden yola çıkarak maymunları da işin içine sokmuşlar. Japon ve Budist geleneklerinde kötülüğe sırtını dön diyerek sürekli nasihat eden bu üç maymunu peki biz neden sürekli vicdani sorumsuzluğa atıfta bulunarak birilerine itham etmek için kullanıyoruz? Çünkü yine Japonya'da Nikko'da üç maymun figürünün bulunduğu yeri gezdiren rehberler tapınaklardaki rahiplerin başka başka hikayelerinde olduğunu söylüyorlar. Maymunları da işin içine katan ve yine bilgi olan bu maymunları farklı anlamlarda taşıyan Japonya'da birden fazla inanıştan dolayı da böyle bir hikaye uydurma durumu söz konusu. Kapanışa geçmeden önce Japonya'da en sık anlatılan hikayeyi de ben de sizle paylaşmak istiyorum. Evet, bu hikayede belki biraz daha bize özgü kısımları görebilirsiniz. Bir zamanlar bir dağın yamacında iyi ve akıllı bir maymun kral ve diğer yamacında da şeytan yaşarmış. Kralın çok yaşlı ama çok da akıllı üç maymunu varmış. Bunlar krala danışmanlık yapıyorlarmış aynı zamanda. İnançlarına göre öbür yamaçtaki şeytanı gören ve sesini duyan sonsuza kadar lanetlenip taş kesilir ve maymun krallığına da felakete uğratırmış. Bu üç danışman maymun bir gün kral için tepede güzel nadide çiçekleri toplarken çalılıkların arasında bir hışırtı duymuşlar. Merakla çalılıkları aralayıp baktıklarında şeytanla yüz yüze gelmişler. Tabi şeytan bu. Çirkin sesiyle çığlıklar atmaya başlamış. Maymunlardan birincisi görmemek için gözlerini kapamış. Ama şeytanın sesini duymuş. İkincisi kulaklarını kapamış ama o da şeytanı görmüş. Üçüncüsü ise hiçbir şey yapamamış. Şeytanı hem görmüş hem de sesini işitmiş. Bu ölümcül sırları kimseye bahsetmemek içinse hemen ağzını kapamış. Maymunlar kalplerinin taşa döneceğini bilerek ormanda dalların arasında bir yere, bir ağacın altında gizlenmişler. Orada saatlerce hareketsiz kalmışlar. Gece yarısı bu sırrı kimseye söylemeyeceklerini, krallarını ve halklarını tehlikeye atmamak için de ellerini kıpırdatmayacaklarını, kapattıkları yerden çekmeyeceklerine dair birbirlerine söz vermişler. O günden sonra da insanlar ne zaman gözlerini, kulaklarını ve ağzını kapatmış üç maymun görseler anlamışlar ki onlar şeytanı görmüş ve duymuşlardır. Ama krallarının çıkarları uğruna bunu bir sır olarak saklamışlardır. Ve ben yine ezbere bildiğimiz yoldan giderek Üç maymunu oynamamanızı, oynayanlarla da karşılaşmamanızı diliyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bildiklerimi ve araştırıp öğrendiklerimi paylaşmaya devam etmek istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız lütfen abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Her gün yorum okumanın ve güzel bir iş çıkarmanın verdiği o keyif için desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.